Herkese yeniden merhabalar. Yepyeni bir videoyla sizinle birlikteyim. Bugün yanımda görmüş olduğunuz Kiwi'nin bu halı ve koltuk yıkama makinesini birlikte hem deneyeceğiz hem inceleyeceğiz. Ben ürünü bir süredir kullanıyorum ama hem stüdyonun dışında böyle gerçekten kendimin de ihtiyacı olduğu bir anda sizin de görebilmeniz için bu videoyu burada çekmek istedim. Bu yüzden her zaman gördüğünüz arka planımdan biraz daha farklı bir yerdeyiz. Ürünü denemeden önce size biraz anlatmak istiyorum. Ürünün aslında hem kirli hem de temiz su haznesi var ve bu mantıkta standart aslında bütün koltuk yıkama makineleri gibi bir fırçası ve birkaç başlığıyla halınızı, koltuğunuzu, ortalama lekelerinizi çıkarabileceğini size vaat ediyor. Yaklaşık bin bin yüz mililitrelik bir temiz su haznesi var. sekiz yüz elli mililitrelik de bir kirli su deposu var. İkisi de gayet yeterli oluyor bence. Zaten evimizde ortalama böyle birkaç tane koltuk falan olduğunu düşündüğümüzde ya da böyle birkaç orta boy, büyük boy halı yıkadığımız zaman gayet bu hazneler yeterli oluyor. Tabii ki eğer hazneler yetersiz olursa da tekrar doldur boşalt yapıp kullanabilirsiniz. Kirli su haznesindeki su rengini gördüğünüzde kendinize, evinize inanamayacaksınız. Çok yakın zamanda bile koltuk yıkamadan, halı yıkamadan gelen koltuklardan, halılardan çıkan renkler gerçekten siyah ve kahverengi renkte. Utanmayın kendinizde gördüğünüz zaman. Ben de şimdi zaten bir bahçe takımı, yani daha doğrusu bahçe takımımın bir koltuğunun miderlerini sizinle birlikte yıkayacağım. Çıkacak rengi zaten birlikte görmüş olacağız. Şimdi yavaş yavaş ürünü denemeye başlayalım. Bu arada bendeki siyah rengi, bir tane de beyaz rengi var. Hepsi burada linkini açıklamalar kısmına bulabilirsiniz. Oraya gayet güvenilir bir satıcı linki bırakacağım. Bu ortalama koltuk yıkama makineleri arasında uygun fiyatlı bir model. Zaten bunun da artılarını eksilerini biraz sonra konuşmuş olacağız. Hadi bakalım denemeye başlayalım. Şimdi önce makinenin sağını ve solunu size göstererek başlamak istiyorum. İçerisinden iki tane başlık çıkıyor. Şu büyük olan başlık. Ya bu arada bunu daha çok halılar için kullanmanızı önermişler. Bu da küçük olan başlık. Bunu da koltuk için önermişler ama ikisi de iki ürün içinde oluyor. Ben de tabii bir miktar çizikler var. Yani çok da doğal çünkü ben bu makineyi gerçekten kullandım. Burada çok uzun bir kablo var. Yaklaşık dört beş metre uzunluğunda. O yüzden her yere gayet rahat bir şekilde götürebiliyorsunuz. Bu ürünün kendi hortumu da bir nokta iki metre uzunluğunda. Çok kısa olduğunu söylersek yanlış olur. Gayet yeterli bence dediğim gibi. Az önce bahsettim bu kirli su ve temiz su hazneleri. Bunların içerisinde şimdi birazdan suları doldurup zaten denemeye başlayacağız. Makinenin tipi de bence böyle kırmızı siyah, çok şık, yani kötü ve çirkin bir görüntüsü olmadığını söylemem lazım. Şimdi ürünün içerisine suyu koyalım ve başlayalım. Burada sadece bir notum var. Herkesin bunu tadacağını düşünüyorum. Bu Vanish'in ya da farklı markaların makinede kullanıma uygun bazı böyle halı yıkama şampuanları, deterjanları var. Bu ürünün aynısının burada elde yıkama versiyonu da var. Yani halılarınızı elde yıkamak için kullandığınız zaman burada elde yıkama versiyonu var. O elde yıkama versiyonuyla bu makineleri asla ve asla çalıştırmamanız gerekiyor. Mutlaka buna uygun makine şampuanlarını kullanın. İşte Fakir'de var, farklı markalarda var. Ben şimdi Vanish var elimde diye bunu kullanacağım. O yüzden bunu herhangi bir şekilde seyreltilmiş, böyle çok fazla köpürmeyen özel makine için üretilmiş deterjanlarla kullanmanız lazım. Zaten şimdi biz de öyle yapacağız. O zaman suyumuzu dolduralım, fişimize takalım ve yavaş yavaş başlayalım. Bu arada şu anda ekranda koltuğun yüzeyini de görüyorsunuz. Bizim kedilerimiz bahçede, onları beslediğimiz için Bize bayağı alıştılar. Onların biraz böyle patileri, parmak izleri, lekeleri var. O yüzden koltuğun üstü gerçekten feci durumda. Bakalım Kiwi'nin bu makinesi bunu çıkarmaya yetecek mi? İçimden de umarım yeter diye dua ediyorum. Çünkü koltuk gördüğünüz gibi çok fena durumda. Bu arada deterjanın linkini isteyenler için de bu ve muadil markalar için aynı deterjanın linklerini açıklamalar kısmındaki linkten bulabileceksiniz. Şimdi ben toparlanıyorum. Ürünü hazırlayıp sizin yanınıza geliyorum. Şimdi temiz su depomu suyla doldurdum. İçerisinde bu deterjanımı ekleyeceğim. Şöyle üstünde yuvarlak bir hazne var. Oraya doğru böyle yaklaşık bir bir buçuk kapak kadar deterjanımı ekliyor olmam yeterli olacak. Dediğim gibi bu deterjan köpürmüyor. O yüzden yani köpürüyor tabii ki ama makinenizi tehlikeye atacak şekilde köpürmüyor. Biraz da dışarı taştı ama olsun, çok da güzel kokuyor. Umarım birazdan koltukta böyle güzel kokmaya başlar. Şöyle bir tıpası var, bir de büyük ağzı var. Onların ikisini kapatıyorum. Yaklaşık otuz derecelik bir açıyla şöyle biraz geçirmesi başta zor gelebilir. Yamuk bir şekilde takıp şöyle oturtmanız lazım. Kirli su haznem zaten boş. Umarım birazdan pis bir suyla dolacak. Şimdi fişimizi taktık. Yavaş yavaş koltuğumuzu yıkamaya başlayalım. Ben önce en fena olan yerden başlayacağım. Şu orta kısmı görüyorsunuz. Onunla start verelim isterseniz. Makinemin üstünde bir on off tuşum var. Oraya basıp makineyi çalıştıracağım. Önce sesini bir duyalım. Böyle yüksek bir sesi var. Çok düşük bir sesi yok. Şimdi biraz temizlemeye başlayalım. Şöyle fıs fıs yapabiliyorsunuz temiz suyu. Önce olduğu yeri ıslatmanız önemli. Ben şöyle biraz ıslatacağım. Ve sonra olan suyu çekmeye başlayacağız. Görüyorsunuz nasıl kirli bir su çıkıyor. Kahverengi, böyle çamur gibi. Bu sahnelerle karşılaşacaksınız. Tabii bu bir dış mekan mobilyası olduğu için daha kötü durumda. Şöyle bu arada basılı tutarak da tuşa daha tazyikli bir suyun gelmesini sağlayabiliyorsunuz. Kiri falan daha iyi çekiyor. Zaten görüyorsunuz köpüre köpüre suyu kendisi çekiyor. Evet, ilk geçişimizde durum bu. Çok kirli lekeler çıkmadı açık söylemek gerekirse. Belki bir leke çıkarıcıyla desteklemek lazım. Birkaç kere daha geçeyim. Biraz hızlandırılmış olarak izleyin. Finale beraber bakalım. Şimdi bir süre koltuğu yıkadım. Zaten gördünüz, hemen kirli su haznesinden çıkan pis suyu size göstermek istiyorum. Burası evin araba yolu. O yüzden dışarıya doğru hani dökelim istedim. Pis bir su olduğu için çok bitkilere gelmesin. Şöyle kapağını açacağım. Şimdi şöyle suyumuzu açtık. Burada belli olacak mı sence? Şimdi yavaşça döküyorum. Görüyorsunuz.
Kahverengi bir suyumuz var ki sadece bir kere geçtik yani hani aşırı aşırı geçmedik. Tabii dediğim gibi dış mekan mobilyası olmasıyla mutlaka ki ilişkisi var ama içerideki halı ve koltuk tozunuzdan da farklı bir senaryo çıkmıyor. Nereye yıkarsanız yıkayın benzer sonuçlarla karşılaşıyorsunuz. Bir tek sizin için değil, herkes için bu böyle. O yüzden şimdiki performansı bence fena değil makinenin. Ben diğer başlığı içerideki koltuğumda kullanacağım. Orayı da bir tur geçeyim, size orayı da göstereyim çünkü o koltuğun da yıkanmaya ihtiyacı var. Dışarıdaki minderi de bu süre zarfında ben güneşe koyacağım. O sırada da ben içeri geçeceğim. Az sonra görüşürüz. Şimdi dışarıdaki koltuğumuzu yıkadık. Hatta ben üstünden bir kere daha geçtim. Kurumaya bıraktık. Şimdi içerideyiz. İçerideki koltuğumuz da krem rengi. Tabii biz bu koltuğu alırken bahçeli bir eve taşınacağımızı bilmediğimiz için krem rengi almış bulunduk. Buraya gelince biraz o bahçenin tozu pisliği tabii ki buraya doğru vurdu. O yüzden üstlerinde böyle ufak ufak toz lekeleri var. Şimdi bu makineyle yine bunun üstünden bir tur geçeceğim. Hatta belki hazımı alamayıp iki tur geçerim. Bunun da yine aynı şekilde öncesi sonrası görüntülerini koyarız. Ben bu tarafa doğru başlıyorum. Umarım bizi sonuçlar mutlu eder. Şimdi önce sizinle en güçlü lekeyi birlikte deneyerek başlamak istiyorum. Cihazımı açtım. Şurada bir leke var. Görüyorsunuz zaten. Şöyle temizlemeye başlıyoruz. Şöyle bir tur geçtim. İkinci tur geçiyorum. Bir daha geçelim. Buraya galiba bir şey dökülmüş. Bence aldı. Sence?
Gitti.
Evet, şimdi içerideki koltuğu yıkamayı da bitirdik. Şöyle size göstereyim. Bu arada hafif hafif ıslaklıklar var. Zaten kamerada neresi ıslak neresi leke bence anlaşılıyordur. Ben şu an küçük bir ekrandan görüyorum. Ama ben performansını buradan söyleyeyim. Gerçekten beğendim. Yani krem rengi koltuktaki performansını beğendim. Daha önce koyu renkli koltuklarımda yıkamıştım. Biraz sonra zaten videoyu kapatırken içerideki koltuktan çıkan pis suyla birlikte <laughs> kapatacağız. O yüzden yani değmiş mi değmemiş mi beraber yorumlarız. Başta da söyleyeyim, hangi koltuğu yıkarsanız yıkayın, yeni yıkamadan çıkmış bile olsa birkaç gün sonra üstündeki toz ve pislikle çok koyu renkli sularla karşılaşıyorsunuz. Sizin de başınıza gelebilir. Şimdiden hazırlıklı olun. Bazı lekeleri çıkarmadı tabii ki. Onlar böyle gerçekten ya bir şey dökülmüş ya böyle güçlü bir leke çıkarıcı sıkmak gerekiyor. Onlarla böyle biraz uğraşmak gerektiği için şu an bu kadar da uzun vaktim olmadığı için uğraşamadım ama zaten böyle bir anlık performansını da göstermek ana amacım da. Şöyle kendime doğru da döneyim. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir, faydalı olmuştur. Almayı düşünenler için başta da söyledim. Hepsi burada linkini ve deterjanın işte kullandığı materyallerin linklerini açıklamalar kısmında bulabileceksiniz. Almak isteyenlere şimdiden iyi temizlikler diliyorum.
Bu videoyu beğenmeyi, potansiyel sorularınız varsa yorumlar bölümünden yazmayı ve tabii ki bu kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Belki bir gün halı yıkama konusunda da performansını beraber deneyimleriz. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.